Sağlıklı istifade etmek mümkün. Çünkü şu kavram var, hani bitkidir, zararsızdır.
Evet.
Tamam, belki bitki zararsız ama bana zararsız, sana belki zararlı.
Evet, aynen.
Mesela örnek vereyim. Basit bir örnek.
Tabii ki.
Sarımsak zararlı mıdır, faydalı mıdır? Hemen cevap verebiliriz. Pazarda da satılıyor, faydalı.
Evet.
Doğru ama kan sulandırıcı, hele ki kumadin gibi çok güçlü bir kan sulandırıcı alan bir insan, kanı zaten fazla fazla sulanmış bir insan, sarımsak gibi güçlü bir kan sulandırıcı bir bitkiyi aldığında ciddi sağlık riskleri yaşayabilir.
Bir insan. Evet.
Veya onkolojide de mesela çok önemli konulardan bir tanesidir. Bitkilerle ilgili bilgi birikimi açısından bitkilerin vücuttaki bazı o mekanizmaları da etkilemesi söz konusu.
Evet.
Yani özellikle greyfurt ve sarı kantaronun bu yönde şeyi var. Yani herkes kullanır ama mesela kronik hasta olup da, kronik hastalığı var olup da birçok ilaç kullanan insan greyfurt'u kullanmaması lazım.
Evet.
Niye? Greyfurt zararlı mı? Hayır değil. Birçok faydaları olan bir bitki.
Evet.
Ama ilaçların kandaki düzeylerini etkiliyor. Greyfurt'un böyle bir özelliği var. Karaciğer üzerinde yaptığı etkiyle ilaçların atılmasını geciktiriyor.
Evet.
İlaçların kan seviyesini geciktiriyor. Bu ilaçlar nedir? Bu bazen kalp ilacıdır, bazen tansiyon ilacıdır, bazen şeker ilacıdır vesaire. Şimdi siz greyfurt alırsanız, öyle özellikle kronik hastalıkları olup da çok ilaç kullanan insanlar için bu önemli mesela.
Evet.
Bu aldığınız ilaçların kandaki düzeyi artar. Mesela günde hani iki kere kullanıyorsunuz ya, diyelim ki bir ilacı sabah bir akşam bir alıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Niye sabah bir akşam bir alıyorsunuz? O ilacın kanda belli bir düzeyde olması tedavisi için gerekli, tedavi için gerekli. Ama siz sabah bir akşam bir almanız gereken ilacı sabah iki akşam iki alırsanız ne olur?
Kan düzeyinde daha fazla kalır ve tedirginliğe yol açar, tehlikeye yol açar.
Bu sefer ilaçların yan etkileri ve zararları oluşabilir.
Aynen.
Sevgili izleyicilerimiz, yine bal gibi bir kampanyayla ekranlarınıza konuk oluyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın yine her zaman söylediğim bir şey var. Bal alırken neye dikkat edeceksiniz? Gerçek, hakiki, doğal bal olmasına dikkat edeceksiniz. Peki gerçek, hakiki, doğal balı nereden alabilirsiniz güvenli bir şekilde? İşte Türkiye Arıcılar Birliği tarafından üretilen, Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları sizlere bu ekranlardan aylardır gönderiyoruz ve kampanyamız devam ediyor. Enflasyona inat, zamlara inat, bizde zam yok. Yine aynı kampanya, yine aynı fiyattan 6. 7. ayımızı geride bıraktık. Her şeye zam geldi. Nakliyesi zamlandı, ambalajı zamlandı. Ama biz inatla fiyatımızı yine aynı seviyede tutuyoruz. Niçin? Herkes gerçek, hakiki, doğal bal yesin diye. Ve işte hep merak ediyorsunuz ya, bu balların üreticisi kim diye. İşte Hüseyin abimizi stüdyomuza konuk ediyoruz. Ta Sivas'tan bu karda kıyamette kalktı buraya kadar geldi. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Şimdi senin ismini hep duyuyor kıymetli izleyicilerimiz ama Balcı Hüseyin, Balcı Hüseyin, Türkiye'nin balcısı Hüseyin. Şimdi Hüseyin abi şunu özellikle sormak istiyorum. Ne dedik? Türkiye Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimize. Bu ballar nereden abi? Sivas yaylalarından.
Bu ballar Sivas Divriği Yağbasan köyünde ben arıcılık yapıyorum.
Evet.
Bu ballarım tamamen organik olarak orada yetişiyor. Kendi arılarımdan yetiştiriyorum. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Hiçbir katkı maddesi olmaz. Bunların garantisi benim. Müşterimiz memnun kalmadığı zaman tekrar geri iade edip parasını direkt kendim ödeyebilirim.
Gerçek, hakiki, doğal, katkısız bal gönderiyoruz.
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.